Arkadaşlar evet, bugün yine anımı anlatıyorum. Evet. Şimdi köprüden geçiyorduk diye hatırlıyorum. Tam. Köprüden geçiyorduk sonra biz tam. Bizle Muhammed galiba kaybolmuştuk. Onu söylemiş miydim onu hatırlamıyorum. Tam. Yok, kaybolmamıştık. Diğer Muhammedler gitmişti. Tam. Biz de öyle biz de geziyorduk. Tam. Geziyorduk geziyorduk. Şeker topluyorduk, bayramdı. Evet. Eğer diğer videomu izlemediyseniz o videoyu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Tamam mı? Geziyorduk, şeker topluyorduk hem de. Tamam. Sonra sonra oradan sonra Muhammed diyordu ki bir yerden geçelim diyordu. Tam. O bir yerden geçiyorduk tam biz. Bir yerden geçtiğimizde arkadaşlar tam bir yerden geçtiğimizde oradan tam ha şu ha şu sağ taraf var ya, tam ha şuradan ha böyle dönmüştük sol tarafa tam. Sonra Muhammed'e dedim ki ya biz kaybolduk mu, ben yolu hatırlamıyorum dedim. Dedi ben hatırlıyorum dedi. Dedim tamam. Sonra gittik böyle düz düz gittik tam. Şeker toplamıyorduk, düz düz gittik. Sonra bir tane yıkılmış ev gördük. Dedi ki Muhammed acaba bu cinlerin evi olabilir mi? Dedim olabilir, burada gece üçte gelsek acaba ne olur dedim. Dedi öyle sakın söyleme yoksa rüyana girir. Dedi dedim e, tamam. E, sonra sonra tam sonra biz öyle gidiyorduk, dümdüz dümdüz gidiyorduk. Ee, sonra bir tane yine hani geçtiğimiz köprü var ya başta. O köprüden tam. Şimdi burası yeni geldiğimiz, burası sonra geldiğimiz tam. Şimdi buradan böyle köprüden geçtik. Yeni yeni geldiğimize döndük tam. Bunlar da e, bir, ben yolu buldum tam. Sonra dedim ki Muhammed ya gezmediğimiz yerler var. Dedi ya yok dedi. Dedim var abi var var. Sonra öyle tam gezerken yani ay unutmuşum bir dakika, onu ge köprüden geçtiğimizde o Muhammedleri gördük, diğer Muhammedleri tam. Hmm. Sonra arkadaşlar ee, Sonra dedim ki işte devamını biliyorsunuzdur, tamam. Şimdi biliyorsunuzdur, şimdi hasret dedim, tamam. Şimdi dedi ki yok abi, ben dedim var var. Dedi neresi? Dedim o gezdiğimiz yer var ya, oralarda gezmedik. Dedi gezdik. Dedi neresi, gel gidelim dedi. E, dedi tam. Ben de dedim ki tamam gel gidelim. Tam köprüden geçerken ne çıkmış olabilir? Hadi sorusunu soruyorum. Ne çıkmış olabilir? Evet arkadaşlar, o korktuğum çocuk Baran. Tamam. Baran çıktı. Sonra ben de ağlayarak kaçıyordum galiba. Tamam, ağlayarak kaçıyordum. Ağlayacaktım az kala lan. Ama sonra bir arkama döndüm. Yok. Yok. Arkamda yok. Ben de sonra sandım ki böyle iki yol vardı. İki yoldan da bizim eve gidebiliyorduk. Ben de bana ha şu yoldan gitmişti. Ben de sandım ki Baran ha şu taraftan gitmiş. Ben de o yüzden koştum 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 koştum. Yani o kadar hızlı koştum ki eve hemen koştum. Anne babam dedi, yani eve geldim tam sonra. Anne babam dedi ki ne oldu? Dedim Baran var dışarıda yapıyordum. Tam öyle korkuyordum ki. Bu arada arkadaşlar bir dakika. Bir kameram böyle kötü biraz olabilir. Çünkü ben şu an bunu <laughs> kamerada çekmiyorum. Tamam. Şu an ben şu an ben böyle bir şey olabilirim. Tamam. Arkadaşlar. Çünkü ben kamerada çekmiyorum. Biz tamam, bu, bu tablette çekiyorum arkadaşlar. Tamam. Neyse. Ee, sonra arkadaşlar ben demiştim ya Baran var dışarı yapıyordum. Tamam. Onda anne babam dedi ki zaten geldiğin iyi oldu. Zaten biz de yemek yiyorduk. Yemek yiyecektik dedi. Ben de dedim tamam. Sonra sonra annem bana o kadar bir korkmuştum ki annem bana bir su getirdi lan. Tamam mı? Oğlum, tamam. Annem bana su getirdi ya. Ya işte. Arkadaşlar. İşte annem bana su getirdi ya. Arkadaşlar. Ee, yani bu hareket yaptığımı Jason.
Bana su getirdi ya, ben de onu içtim. Tamam. Sonra bir, bir kendime geldim. Tamam. Sonra yemek yedik işte. Bu kadar. Evet arkadaşlar.